Selamünaleyküm arkadaşlar. Işığa Gözlerini Kapatanlar serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizi tarihin tozlu sayfalarına doğru bir yolculuğa çıkarıp Mekke sokaklarına götüreceğiz. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem en büyük düşmanlarından biriyle tanışacaksınız. Ukbe bin Ebu Muayt. Böyle insanları gerçek hayatta da tanırsınız. Bu tiplerin bir sözlük karşılığı var. Uyar akıllı. Hani hep gücün ve güçlünün yanında duran, popüler ve genelde de kötü figürlere yaltaklanan tipler olur ya. Kendi fikirleri, iradeleri yoktur. Başkalarının sözüyle hareket ederler. İşte uyar akıllı demek o demek. Ukbe bin Ebu Muayt da tam olarak böyle birisi. Bugün onun hikayesini anlatacağız. Ukbe bin Ebu Muayt Mekke'nin önde gelen zenginlerindendi. Abdişems oğullarının bir kolu olan Ümeyye oğullarına mensuptu. Soyu Emevilerin atalarından Ümeyye bin Abdişems'e kadar dayanıyordu. Bu köklü aile bağlarıyla birlikte Ukbe Mekke'de güçlü bir sosyal statüye sahip. Babası Ebu Muayt, dedesi Ebu Amr'idi. Ukbe bazı kaynaklarda Ebu'l Velid yani Velid'in babası olarak da anılıyor. Ebu Muayt seferlerden döndüğünde verdiği ihtişamlı ziyafetlerle de adından söz ettiren birisi. Bu zenginliği ve nüfuzu da onun Kureyş aristokrasisinde önemli bir figür olmasını sağlıyor. Ukbe'nin Hazreti Osman'ın üvey babası olduğu rivayet edilir. Hazreti Osman'ın radıyallahu anh annesi Erva, Ukbe'den önce Affan ile evliydi ve bu evlilikten Hazreti Osman radıyallahu anh ile Amine adında iki çocuk dünyaya gelmişti. Ayrıca Ebu Süfyan'ın amcasının oğlu Ukbe, çevresindeki güçlü isimlerle olan bağları sayesinde Mekke siyasetine de etki edebiliyor. Bazı kaynaklar Ukbe'nin Peygamber Efendimiz ile uzaktan akraba olduğuna vurgu yapar. Ama bu akrabalık oldukça uzak bir akrabalık. Yani Ukbe ile Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem soyları Abdi Menaf'ta kesişiyor. Ümeyye oğullarının ticari zenginliği ve Mekke'nin önde gelenlerinden olma durumu Ukbe'ye hem siyasi hem de sosyal arenada etkin bir figür olma imkanını sağlıyor. Dolayısıyla daha önceki videolarda bahsettiğimiz Velid bin Mughire ve Ebu Cehil gibi isimlere benzer bir şekilde Ukbe'nin de Peygamber Efendimiz'e karşı gösterdiği sert karşıtlığın arkasında kabile asabiyeti ve sosyal statüsü önemli bir rol oynuyordu. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem dahil olduğu Haşim oğullarıyla Ukbe'nin mensup olduğu Abdişems oğulları arasında köklü bir rekabet vardı. Abdimenaf oğulları iki karşıt gruba ayrılmıştı. Bir yanda Haşim oğulları ve Muttalip oğulları ittifak kurarken diğer yanda da Abdişems oğulları ve Nevfel oğulları birleşmişti. Bu ayrışma Mekke'nin sosyal yapısını ve kabileler arası ilişkilerini derinden etkiliyordu. Abdişems oğulları Abdülmuttalib'in arsasını gasp eden Nevfel bin Abdimenaf'a destek vermişti. Mekke'de kıtlık yaşandığında Haşim Filistin'e giderek erzak satın almış ve bunu Mekkelilere dağıtarak halkı büyük bir sıkıntıdan kurtarmıştı. Zenginliğiyle bilinen Ümeyye ise Haşim'in bu cömertliğini haset etmişti.
Aralarındaki anlaşmazlık hakeme taşınmış ve karar Ümeyye aleyhine çıkmıştı. Bunun sonucunda Ümeyye Mekke'den sürülüp on yıl boyunca Şam'da yaşamak zorunda kalmıştı. Bu tarihi gerilim de Ukbe'nin Peygamber Efendimiz'e duyduğu düşmanlığın arka planını oluşturan etkenlerden birisi. Ukbe'nin ailesi ticaretle uğraşıyordu. Büyük dedesi Abdişems Habeşistanlılarla uluslararası ticari anlaşmalar yapmıştı. Ukbe de bu ticari mirası devralarak Mekke'nin önde gelen zenginlerinden biri haline gelmişti. Katıldığı ticari seferlerden döndüğünde Mekke halkına ziyafetler veriyordu. Ayrıca Ukbe sahip olduğu koyun sürülerini otlatmaları için çobanlar da tutardı. Bu çobanlardan biri de İslam'ın ilk yıllarında Müslüman olan büyük sahabi Abdullah bin Mesud'tu. İslam öncesinde Ukbe ile Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arasında doğrudan bir husumet yaşandığına dair herhangi bir rivayet bulunmuyor. Hatta Ukbe sefer dönüşlerinde verdiği ziyafetlere Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem de davet ederdi. Bu da aralarında başlangıçta herhangi bir düşmanlık olmadığını gösteriyor. Ama Ukbe'nin peygamberimize karşı tutumu İslam'ın Mekke'de yayılmasıyla birlikte giderek sertleşti ve açık bir düşmanlığa dönüştü. İslam'ın yayılmasıyla birlikte Ukbe bin Ebu Muayt Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem karşı derin bir öfke beslemeye başladı. Ona hakaret etmek, üzerine pislik atmak, hatta namaz kılarken boynuna basmak gibi küçümseyici ve saldırgan tavırlar sergiliyordu. Peki Ukbe'nin Hazreti Peygamberle sallallahu aleyhi ve sellem ne derdi vardı? Onu bu kadar nefret dolu yapan neydi? Işığa Gözlerini Kapatanlar serimizde daha önce peygamber düşmanlarının küfre saplanmasının farklı sebeplerini ele alıyorduk. Velid bin Mughire için toplum baskısı ve gurur demiştik. Ebu Leheb için atalarının yolundan dönmeme inadı ve bağnazlık demiştik. Ebu Cehil içinse hırs ve kibir belirleyici olmuştu. Ukbe'nin durumunda ise bunlara ek olarak farklı bir sebep daha göze çarpıyor. Uyar akıllılık, yani kendi iradesiyle değil başkalarının etkisiyle hareket eden bir karaktere sahip olması. Bu yönü en net şekilde yakın dostu Übey bin Halef ile yaşadığı olayda ortaya çıkıyor. Rivayete göre Ukbe bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle sohbet ederken onu yemeğe davet ediyor. Efendimiz ancak Allah'a iman ederse davetine icabet edeceğini söylüyor. Bunun üzerine Ukbe şehadet getiriyor. Bunu duyan Übey bin Halef öfkelenip Ukbe'yi azarlayarak eğer gidip Muhammed'i açıkça inkar etmez ve yüzüne karşı hakaret etmezsen bir daha seninle konuşmam diye tehdit ediyor. Dostunun gönlünü hoş tutmak adına Ukbe Peygamber Efendimiz'e hakaret etmekten çekinmiyor. Bu olayda Ukbe gerçekten iman etmiş miydi yoksa yalnızca davetine Efendimizin katılması için mi şehadet getirmişti kesin olarak bilmiyoruz. Kaynaklarda her iki ihtimali destekleyen yorumlar bulunuyor.
Ama sonucu değiştiren bir şey yok. Ukbe iradesiz ve başkalarının yönlendirmesiyle hareket eden, sağa sola çekiştirilebilen birisiydi. Ukbe'nin başkalarının etkisiyle nasıl hareket ettiğini gösteren en çarpıcı olaylardan biri de Ebu Cehil'in liderliğinde yaşandı. Bir gün Ebu Cehil ve arkadaşları Hicr'de otururken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılıyordu. Ebu Cehil alaycı bir ifadeyle kim gidip falan yerdeki yeni kesilmiş devenin işkembesini getirip Muhammed'in sırtına koyacak diye sordu. Ukbe hemen atıldı. Ağır işkembeyi sürükleyerek getirdi ve Efendimiz secdedeyken sırtına attı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yükün ağırlığından hareket edemez vaziyetteydi. Müşrikler kahkahalar atarak bu çirkin sahneyi izlerken henüz küçük yaştaki Hazreti Fatıma gözyaşları içinde gelip babasının üzerindeki pislikleri temizlemiş ve onlara karşı çıkmıştı. İşte bir yanda kendisini büyük ve soylu zannedenlerin zavallı hali, öbür yanda Hazreti Fatıma'nın küçük yaşına rağmen sergilediği büyüklüğü. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazı tamamladıktan sonra kahkahalar içinde birbirlerine yaslanan bu müşriklerin alaycı seslerini susturacak şu duayı etti. Allah'ım Kureyş'i sana havale ediyorum. Allah'ım Ukbe bin Ebu Muayt'ı sana, Ebu Cehil'i sana, Şeybe'yi, Utbe'yi, Ümeyye bin Halef'i sana havale ediyorum. Bu duayı duyduklarında susmaları, hatta korkmaları aslında hakikati çok iyi bildiklerini fakat düşmanlıklarında ısrar ettiklerini gösteriyordu. Ukbe'nin karakteri bu olaylarla özetlenebilir. Başkalarının etkisiyle hareket eden, çabuk gaza gelen, dost sandığı insanların baskısıyla doğru yoldan sapan biri. İşte bu yüzden Ukbe tam anlamıyla bir uyar akıllı olarak anılmayı hak ediyor. Ukbe bin Ebu Muayt yalnızca sıradan bir muhalif de değildi. O her fırsatta Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem eziyet etmekten keyif alan bir zalimdi. Efendimizin komşusuydu ama komşuluğunu iyilikle değil pislikle gösteriyordu. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem kapısının önüne sürekli pislik döker, iki cihan serverine hakaretler ederdi. Bir gün yine bu kötülüklerinden birini yaparken Efendimizin halasının oğlu Tuleyb bin Umeyr dayanamayıp Ukbe'nin pislik taşıdığı sepeti alıp kafasına geçiriyor. Tarihçi Belazuri'ye göre Ukbe, Ebu Cehil ve Ebu Leheb ile birlikte Peygamber Efendimiz'e en şiddetli düşmanlık edenlerin başında geliyordu. Eserinde Efendimiz'e düşmanlık eden yirmi iki kişinin adını sayıyor ve Ukbe, Ebu Cehil ve Ebu Leheb'i en azılı düşmanlar olarak ayrı bir yere koyuyor. Ukbe ayrıca Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellem öldürmeye teşebbüs eden ilk kişiydi. Ebu Cehil, Ebu Leheb, Velid bin Mughire, Ümeyye bin Halef gibi isimler Efendimiz'e ve Müslümanlara her türlü hakareti ve eziyeti yapıyordu. Ancak hiçbirisi onu öldürmeye yeltenecek kadar ileri gitmemişti. Bu cesaretsizliği ilk kıran kişi Ukbe oldu.
Üstelik bunu herkesin gözleri önünde yapmaktan da çekinmedi. Bir gün Peygamber Efendimiz Kabe'nin yanında namaz kılarken Ukbe sinsice yaklaştı ve elbisesini alıp Efendimizin boynuna doladı. Son derece güçlü bir şekilde sıkmaya başladı. Bir süre sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nefesi kesilip dizlerinin üzerine düştü. Çevredeki insanlar Muhammed öldü diye panikle bağırışmaya başladılar. Tam o anda Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh yetişip hızla müdahale ederek Ukbe'yi itti. Efendimiz'i kurtardı. Ardından Mü'min suresinin yirmi sekizinci ayetini yüksek sesle okudu. Rabbim Allah'tır dediği için bir adamı mı öldüreceksiniz? Halbuki o size Rabbinizden apacık mucizeler getirdi. Bu olay önemli bir olaydır, bir ilktir. Ukbe Efendimiz'i öldürmeye teşebbüs eden ilk müşrik olarak da tarihe geçmiş oldu. Bu saldırı tabi müşrikleri daha da cesaretlendirdi. Efendimiz'e ve Müslümanlara yönelik baskı ve saldırılarını artırdılar. Belazuri'nin anlattığı bir başka olayda Ukbe bir gün Efendimiz'in boynuna ayağıyla basmıştı. O an Efendimiz'in büyük bir sıkıntı yaşamasına da sebep olmuştu. Bu olayı Efendimiz yıllar sonra bile hatırlayacak ve anlatacaktı. İslam tarihçileri bunun gibi Ukbe'nin Peygamber Efendimiz'e karşı sallallahu aleyhi ve sellem düşmanlığını anlatan pek çok olay naklediyorlar. Bunlardan bir diğeri de şöyle gerçekleşmişti. Bir gün müşriklerin önde gelenleri Ebu Cehil, Ümeyye bin Halef ve Ukbe bin Ebu Muayt, Efendimiz Kabe'yi tavaf ettiği esnada ona sataşmaya başlıyorlar. Yalnızca sözlü hakaretlerle yetinmeyip üçü birden saldırıya da geçiyorlar. Bu esnada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Cehil'i uzaklaştırıyor. Yanında bulunan Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Ümeyye bin Halef'i geri püskürtüyor. Hazreti Osman radıyallahu anh ise üvey babası olan Ukbe'yi uzaklaştırıyor. Bu hadise müşriklerin Peygamberimizin Kabe'de bile huzurla ibadet etmesine tahammül edemediğini gösteren sayısız vakadan sadece birisi. Tüm bu olanların da etkisiyle bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ukbe'ye şöyle sesleniyor. Ey Eba'nın babası, senden gördüğümüz eziyetleri azaltmayacak mısın? Ukbe'nin cevabı onun ne kadar pişkin ve zalim biri olduğunu bir kez daha gösteriyordu. Hayır, sen üzerinde durduğun şeyi bırakıncaya kadar azaltmayacağım. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu uyarıyı yapıyor. Vallahi ya sen bu davranışlarından vazgeçersin ya da başına ansızın bir bela gelip çatar. Bu sözler Ukbe'nin sonunun hiç de hayırlı olmayacağına dair bir işaretti aslında. Takdir edersiniz ki Ukbe'nin düşmanlığı sadece bireysel saldırılarla da sınırlı değil. Ne zaman müşrikler Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem aleyhine bir plan kursalar o bu planların içinde mutlaka yer alıyordu. Örneğin biliyorsunuz Ebu Leheb Ebu Talib'in ölümünden sonra Efendimiz'i himayesine almak üzereydi ve onu bundan Ebu Cehil vazgeçirmişti. İşte o gün Ukbe de Ebu Cehil'in yanındaydı. Bir başka gün müşrikler büyük bir cüretle Ebu Talib'e bir teklifte bulunmuş ve Allah Resulü'nü öldürmek için izin istemişlerdi. Yine Ukbe orada hazır bulunuyordu.
Bize Muhammed'i ver, sana Umare'yi evlatlık verelim demişlerdi. Bu çirkin ve ahlaksız teklif elbette reddedildi. Bu görüşmenin sonunda müşrikler peygamberimize karşı birbirleri hakkında ve birbirlerinin ilahlarına dair konuşmamayı da önerdiler. Bu teklif üzerine Ebu Talip Efendimiz'e bu uzlaşmayı kabul etmesini söyledi. Fakat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara net bir cevap verdi. La ilahe illallah dediğiniz ve kabul ettiğiniz takdirde Araplara ve Acemlere hakim olacaksınız. Müşrikler tabii ki bu teklifi öfke ve nefretle reddettiler. Tam da bu esnada Ukbe bin Ebu Muayt Kureyşlilere hitap ederek onları putlarını savunmaya çağırdı. İlahlarınıza bağlı kalmakta direnin, sizden istenen şüphesiz budur dedi. Ukbe tabi sadece hakaret ve fiziksel saldırılarla yetinen bir düşman da değil. Kamuoyu oluşturma, algıyı yönlendirme ve Peygamber Efendimiz'e karşı sallallahu aleyhi ve sellem toplumsal propaganda yapma konusunda da aktif rol oynuyor. Bunun örneklerinden bir tanesi Mekke'nin ileri gelenlerinin Yahudi bilginlerine danışma kararı. Bu hadisenin kaynağı zayıf. Dolayısıyla bu notu da düşerek hadiseyi paylaşalım. Bir gün müşrikler Peygamber Efendimiz'i küçük düşürmek için Yahudi hahamların fikrini almak istediler. Bunun için Ukbe ve Nadr bin Haris'i Medine'ye göndererek Yahudi din adamlarıyla görüşmelerini sağladılar. Medine'deki Yahudi bilginleri müşriklere şu öneriyi sundu. Ona Ashab-ı Kehf'i, Zülkarneyn'i ve Ruh'u sorun. Eğer bunlara doğru cevap verirse peygamberdir, veremezse boş söz konuşan birisidir. Ukbe ve Nadr Mekke'ye döner dönmez müşriklerin ileri gelenleriyle birlikte Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem yanına gelip bu üç soruyu sordular. Amaçları gerçeği öğrenmek değil, Efendimiz'i zor durumda bırakmaktı. Fakat Kehf suresi ve İsra suresinin seksen beşinci ayeti nazil oldu ve hakikat tüm açıklığıyla ortaya kondu. Ukbe'nin amacı nübüvvetin hakikatini anlamak değildi. Eğer gerçekten samimi olsaydı aldığı cevaplar karşısında iman ederdi. Ama o kalbindeki kör düşmanlıkla hareket eden birisi olduğundan hiçbir cevap onun kalbine nüfuz etmedi. Bir başka hadise de Efendimiz'e karşı hazırlanan ve onu hicrete mecbur eden suikast girişimi. Kambersiz düğün olmaz misali yine o akşam Efendimiz'in evini saran müşrikler arasında Ukbe de vardı. Tabi planları yine başarısız oldu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın izniyle onların arasından geçip gitmiş ve hicret yolculuğuna koyulmuştu. Ukbe peygamberimizin hicretiyle daha da öfkelendi ve arkasından şu tehdit dolu şiiri okudu. Ey Kasva'nın binicisi, seni bulacağım, mızrağımı sana saplayacağım, kanınla sulayacağım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise her zaman olduğu gibi Allah'a sığınarak şöyle dua etti. Allah'ım onu burnunun üzerine düşür. Hicretin ikinci yılında Bedir Savaşı gerçekleşmişti. Bu savaş öncesinde Mekke müşrikleri arasında ciddi görüş ayrılıkları vardı. Kimi savaşmak istemiyor, kimi ise Ebu Cehil'in savaş çağrısına sorgusuz sualsiz destek veriyordu.
Ebu Leheb kız kardeşinin gördüğü ürkütücü rüyadan mıdır bilinmez savaşa katılmayıp yerine kendisine borçlu olan birini borcuna karşılık gönderdi. Ebu Süfyan kervanın kurtulduğunu söyleyerek savaşın gereksiz olduğunu savundu. Ümeyye bin Halef yaşlı ve şişman olduğu gerekçesiyle savaşmak istemedi. Utbe bin Rebi'a savaşın gereksiz olduğunu düşündü. Beni Zühre ve Beni Adi kabileleri Ebu Süfyan'ın haberinden sonra savaştan vazgeçtiler. Ancak Ebu Cehil'e kayıtsız şartsız destek veren biri vardı. O da Ukbe bin Ebu Muayt. Muhtemelen videonun başında bahsettiğimiz uyar akıllılığının da etkisiyle Ebu Cehil'in dediklerini tam tamına yerine getirmeye gayret ediyordu. Mekke'de savaş hazırlıkları henüz sürüyorken bazı müşriklerin savaşa katılmak istemediğini söylemiştik. Bunlardan birisi Ümeyye bin Halef. Ukbe ve Ebu Cehil onu ikna etmek için yanına giderek psikolojik baskı uygulamaya başlıyorlar. Ukbe elindeki buhurdanlığı Ümeyye'nin önüne koyup buhurlarla oyalan, sen ancak kadınlar gibisin dedi. Ebu Cehil de onu kadınlar gibi sürmelenmeye teşvik etti. Bu aşağılanmalara tabi dayanamayan Ümeyye bin Halef savaşa katılmak durumunda kaldı. Ukbe insanları işte baskıyla savaşa sürükleyip onları psikolojik olarak zor durumda bırakıyordu. Savaş öncesinde Ukbe Müslümanların durumunu öğrenmek için azatlı kölesini Bedir kuyularına gönderdi. Ancak köle Müslümanlar tarafından yakalandı ve bizzat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından sorguya çekildi. Bedir Savaşı'nda Ukbe esir düşenler arasında, ancak o öldürülmesine hükmedilen az sayıdaki kişiden birisi. Kendisi neden öldürüleceğini sorduğunda şu cevabı aldı: Allah'a ve Resulüne düşmanlığın yüzünden. Ve en sonunda da Hazreti Ali radıyallahu anh veya Asım bin Sabit radıyallahu anh tarafından idam edilerek öldürüldü. Bedir Savaşı'nın ardından pek çok esir fidye karşılığında veya Müslümanlara okuma yazma öğretme şartıyla serbest bırakıldı. Ama Ukbe bu muafiyetten yararlanamadı. Çünkü yaptığı onca zulüm ve öncülük ettiği İslam düşmanlığı onu zaten bu haktan mahrum ediyordu. Buraya bir not düşelim. Onun idam edilmesi Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem merhametini gölgeleyen bir olay olarak görülmemeli kesinlikle. O alemlere rahmet olarak gönderilmiş bir peygamberdi. Aynı zamanda bir devletin lideri ve bir ordunun da komutanıydı. Savaş suçu işlemiş, toplum için tehdit oluşturan kişilere karşı da tedbir almak zorunda. Burada toplumun da hukuku söz konusu. Yani kendisine verilen imkanları hep elinin tersiyle itmiş. Durumunu çok defa tescillemiş ve İslam düşmanlığında bayraktarlık yapmış birisinin affedilmesi merhamet değil haksızlık olurdu. Şunu da unutmamak lazım. Efendimizin tüm gayesi İslam'ın nurunu her kalbe anlatabilmek. Ukbe'nin de içine dahil olduğu Kureyş'in elitleri İslam'ın mesajının insanların kalbine yayılmasının önüne geçiyorlardı. Adeta bu insanlarla hakikatin önünde bir set görevi görüyorlardı.
Eğer yeğenini durdurmazsan biz durdururuz.
Bunu şuradan anlayabiliyoruz. Bedir'de esir alınıp da fidye karşılığı serbest kalan esirlerin akıbeti ne olmuş diye merak ettim. Bu konuda yazılmış bir teze denk geldim. Bedir Savaşı'na katılıp da fidye karşılığı serbest bırakılan esirlerden şirk üzere ölen sadece dört kişinin bilgisine sahibiz. Hakkında bilgi sahibi olmadığımız bazı esirler de var ama bununla birlikte bu insanların çok büyük çoğunluğu, bir kısmı hemen Bedir'den sonra, bir kısmı Mekke'nin fethine kadar, bir kısmı da Mekke'nin fethinden sonra Müslüman oldular. Ukbe, İslam'ın nurlu yüzünü görebilecek birçok imkana sahipti ve hep iradesini onu reddetmek ve hatta ona düşmanlık yolunda kullandı. Kendi sonunu da kendisi hazırladı ve hak ettiğini de buldu. Bu bölümde Ukbe bin Ebu Muayt'ın hayatını ve düşmanlık dolu eylemlerini inceledik. Bir sonraki bölümde Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'deki düşmanlarını tanımaya devam edeceğiz. Videomuzu beğenir, kanalımıza abone değilseniz abone olur ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşırsanız çok memnun oluruz. Işığa Gözlerini Kapatanlar serimizin yeni bölümünde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.